Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'un öncülüğünde Kentsel Dönüşüm Başkanlığı Koordinasyonu'nda Türkiye genelinde çok güçlü bir kentsel dönüşüm süreci yürütülüyor. Biz de Emlak Konut olarak şehirlerimizi depreme dayanıklı ve sürdürülebilir yaşam alanlarına çevirmek, vatandaşlarımızı güvenli yuvalarına kavuşturmak için çalışmalarımıza kararlılıkla devam ediyoruz. Bugün de dönüşümün simge ilçelerinden biri olan Beykoz'dayız. Emlak Konut güvencesiyle Tokatköy'deki kentsel dönüşüm projemizin sonuna gelindi. Son gelişmeleri İpek Tangüner'den öğreniyoruz. Beykoz Tokatköy'de kentsel dönüşüm süreci nasıl işliyor? Bize kısaca bahseder misiniz?
Kentsel dönüşüm sürecimiz Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın koordinasyonunda Emlak Konut tarafından yürütülmektedir. Genel amacımız riskli yapıların yerine depreme dayanıklı sosyal donatılarla desteklenmiş yapılar inşa etmek.
Toplam inşaat ve peyzaj alanı ne kadar?
Toplam inşaat alanı yüz yirmi altı bin iki yüz on dört metrekaredir. Yaklaşık kırk beş bin metrekarede peyzaj alanı bulunmaktadır. Peyzaj alanında yürüyüş alanları, sosyal donatı alanları, spor alanları, çocuk oyun alanları ve dinlenme alanları bulunmaktadır. Ayrıca dört yüz yirmi beş adet de otoparkımız bulunmaktadır.
Toplam seksen beş bloktan oluşan proje kapsamında kaç bağımsız bölüm var? Bunlardan kaçı konut?
Toplam sekiz yüz yirmi üç adet bağımsız bölüm var. yedi yüz yetmiş altı konut ve kırk yedi ticari ünitedir.
Teslim sürecinde gelinen nokta hakkında bilgi verebilir misiniz?
Projemizde sona gelmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bununla birlikte tamamlamış olduğumuz bağımsız bölümler için teslim listelerimizi oluşturduk ve dört Eylül iki bin yirmi beş tarihi itibariyle teslimi başlattık.
Beykoz'da dönüşüm muhteşem oldu. İstanbul başta olmak üzere tüm şehirlerimizin güvenli geleceği için dönüşüm projelerimizi kararlılıkla sürdürüyoruz.